Merhaba. Bu videoda Outlook'ta alıcıları gizleyerek mail nasıl gönderebileceğimizi anlatacağım. Bu işlem için ilk olarak bilgisayarımda arama bölümüne Outlook yazıyorum ve Outlook programını başlatıyorum. Evet, yeni e-posta diyorum. Evet, ben buraya deneme konu başlıklı ve içerisinde de deneme yazan bir mail açacağım. Ben burada kime yazan yere alıcı mail adreslerimi yazıp atıyorum deneme et bilgialnet nokta com'a gönderiyorum. Bir de muhasebe et muhasebe et bilgialnet nokta com'a gönderiyorum. Bu şekilde ben mailimi gönderirsem bu mailin kimlere gittiği adresler birbirini görebilecekler. Yani deneme adresi e, muhasebeye de gittiğini görecek. Muhasebe adresi deneme adresinde gittiğini görecek. Ben burada e, maillerin kime ulaştığını kullanıcılar birbirleriyle, yani mail hesapları birbirlerini görmesinler. Adresleri görmesinler. Yani bu maillerin kimlere ulaştığı gözükmesin. Alıcılar göremesin. Bu işlem için ne yapmamız gerekiyor? Bu işlem için kime bölümüne maillerini kime bölümüne eklemememiz gerekiyor mailleri. Buradan mailleri alalım. Ee, burada bir gizli diye bir bölüm açılacak. O bölüme eklememiz gerekiyor. Birazdan yapacağımız işlemlerde bu bölümün nasıl açılacağını göstereceğim. Maillerimi kopyaladım ben. Evet, gizli bölümünü eklemek için seçenekler yazan sekmeye tıklıyorum. Burada üç tane nokta işareti var. Ona tıklıyorum. Bakın burada gizli yazıyor. Onun üzerine tıklıyorum. E, görüldüğü gibi gizli bölümü açıldı. Evet, mail adreslerimi buraya yazıyorum. Alıcı adreslerimi buraya yazıyorum. Evet, bu şekilde gönder dediğimde mailimi e, alıcılar birbirlerini göremeyecekler. Yani bu mailin kime kimlere ulaştığı e, gözükmeyecek. Alıcı adresleri mailde gözükmeyecektir. Evet, e, bu videoda anlatacaklarım bu kadar.